Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir önceki videoda mega kutuları falan açmıştım. Bunu almıştım. Sonra profilimi değiştirmiştim. Profilim artık gerçekten daha <laughs> güzel oldu. Patron Byron gerçekten güzel kostüm. Arkadaşlar bugün o zaman hızlıca bir mega kutu açarak başlayalım videoya. dört. Çıkmadı bir şey. Bir çıktı.
Time for more humiliation.
Destansılarım tamamlandı. Güzel. Gerçekten güzel bir yere çıktı. Tamam, güzel. Ama Janet çıktığında çıldırmışım. Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün buradan sonda iki tane yeni karakterimiz çıktı. Hiç beklemiyordum Berry'yi.
Time to turn that frown.
O zaman Berry'yi kastım videosu da gelir. Ama şimdi bu videomuz arkadaşlar Janet'ı kastım videosu. Geçen videoda hatırlarsınız Janet'ı çıkarmıştık.
Janet! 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 Janet!
Evet, bugün Janet'la bayağı oynayacağız. Janet'ı bayağı kasacağımı düşünüyorum. O zaman hızlıca başlayalım. Haritamız değişir. İlk baş tek hesaplaşmada başlayalım. Zaten yüz kırk kupaya kadar hep birinci olacağımı düşünüyorum. yüz kırk kupaya kadar her birinciyim. Bundan eminim. on rütbeye geç geçene kadar zaten bot bunların hepsi. Botlar güçlü gelmedi. Lan bot nasıl güçlü gelebilir ki? Şu iki iki alalım. Pearl. Botlar bayağı güçler. Botlar aslında çok en iyi hesap botlarda. Bütün karakterler var. Bütün kostümler var. İstedikleri profil olabiliyor. En iyi hesap botlarda. Ben Janet'ı ee, bir tane arkadaşımda vardı. on bir seviyeydi. Öyle Janet'ı çok iyi biliyorum. on bir seviyede iki bin vuruyordu tek atışında. Ultisini hatırlamıyorum. Evet, vur. Evet, bu maçlar direkt yani hızlı. Bu maçlar direkt hızlı. Ben de niye bunlar kalmış? Bir aralar belki maç kazanabilirim diye toksik olacaktım. E, çünkü maç kazandırıyordu. Maç kazanamıyordum. Bayağı yüksekti kupası. Ben Janet'in ultisini kullanamıyorum. Böyle bir sıkıntı var. Janet'in ultisi bana olmuyor.
Yani yani on rütbeye kadar sırayla kasmamı izlemeyeceksiniz tabii ki. Bazı yerleri keseceğim. Evet, gene güçlü değil. Arkadaşlar bir sonraki sezon aşamalıda bayağı ustalara çıkacağım. Kendime bir söz verdim. Ustalara çıkacağım ve videosu da büyük ihtimalle gelecek. Zaten bu sezonun bitmesine bir gün var. Bir gün sonra video video değil. Anladınız siz. Konuşamıyorum ben çok videolarda. Normal hayatta da konuşamıyorum. Gelme. Gel. Şimdi gel. Gel. Evet, güzel. Janet bayağı iyi karakter. Janet'i, Janet iyi. O yüzden zaten coştum Janet gelince. <laughs> Geçen video geçen video mükemmeldi Janet'la. Çok iyiydi. Mükemmel. Geçen videoyu hatırlayanlar vardır aranızda. Geçen videoyu izlediyseniz bilmiyorum. Video ee, kanalıma girin izleyin. Bu kadar. Janet'in son anda şu an bir seviye Janet. Ben Janet'ı dokuz seviye yaparım. Çünkü nedeni aşamalıda Janet'ı da kullanacağım. O yüzden en az dokuz seviye yapacağım Janet'ı. Ha, Janet güzel karakter. O anlamda anlamayın da. Bu maçta kazanıldı. Her zamanki gibi bu maçı da kazandık. Çok güzel. Mükemmel bir şey maç kazanmak. Bu maçı da kazandık. Şimdi bir sonraki maça giriş yapalım. Evet. Hızlıca bir on rütbe yapayım dedim Janet'ı. Çünkü neden olmasın? Çünkü yani on rütbeye kadar sıkıcı olacaktı biliyorum. İşte bu yüzden hızlıca on rütbe yaptım. Şimdi yaparken de zorlandım. Bir seviye Janet'la zorlandım. Botlara karşı zorlandım. Bir yedi seviyede bırakayım mı? Hadi iki seviye daha. Tamam. Şimdi ben bunu alacağım çünkü e, birilerinden kaçmak çok eğlenceli geliyor. Şu an e, aslında şu an almayayım. Tek hesaplaşma oynamayacağım. Çünkü bayağı sinirim bozdu tek hesaplaşma. Savaş topu girelim. Hadi alayım bir tanesini hadi. Bunu alacağım. Sahne arkasını alacağım. Bunu almamın tek bir nedeni var. Mesela e, tekrardan hesaplaşma oynarım. Belki üstüme Edgar atladığı gibi kaçmak. <laughs> Yani. Diğerini alsam sadece şey gibi haritalarda işe yarar. Soygundur. Veya şey so ne soygunu şey şey. Ne onun adı? Sıcak bölge. O tarz haritalarda işe yarayacağı için.
Hayır. Hadi koş Berry. Berry koş. Berry. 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 Atamadı. Hayır, <laughs> gol olacak, hayır. Biriniz çıksın. Heh, tamam.
Don't be a downer.
Evet, kimse atamadı. Kimse atamadı ne? At Draco. Aslında Stu ne Stu'su? Hayır, aklıma ilk defa Stu geldi burada. Tek tek de şey oluyor ya. Gittim. Evet. Charlie. Hadi. Hadi. Ama tut onu da bir zahmet. Hala botlar geliyor. Hala botlar geliyor, anlamadım.
What a dork.
Evet. Ben şeyi değiştirmeyi unuttum. Ee, şeye, ne onun adı? Hadi bir zahmet at. Zahmet. Bir zahmet at yani onu da. Bir yirmi rütbede botlar gelmemeye başlar inşallah. <laughs> Gel. Ben çok kullanamıyorum Janet'in ultisini ama olacağı kadar. Ya na, nereye atıyorsun? Bir taktik yaptın. Taktik çok iyi taktik. Mükemmel taktiğin var.
Don't be a downer.
Mükemmelsin. Çok iyisin.
Rocket field awesomeness.
Şimdi şeyi bekleyeceğim, Berry'i. Zaman önemli değil. Berry'i bekleyeceğim ama Berry de hiçbir şey yapmadı. Gol. Tamam. Güzel, bu kadar. Bütün maçlar böyle geçecek. İnşallah yani.
It's gonna be a trip.
Büyük ihtimalle e, bu video çektiğim günden bir iki gün sonra <laughs> anca gelir. Yani bir üç gün dört gün video atmamış oldum.
This is your pilot speaking.
Büyük ihtimalle çünkü ee, Janet'ı bayağı kasmayı planlıyorum ve tek günde de kasmayacağım. Gün aralıklarıyla kasacağım. Tek günde kasarsam e, büyük ihtimalle telefon kırılır. Evet. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Telefon kırılır sinirden. Ben hiç aksesuar kullanmıyormuşum. Onu fark ettim. Hiç aksesuar kullanmıyormuşum. Aksesuarı kullanacağım. Ama mesela şu an gerekli. Atla, koş. Zaman olmayan yerde bastığının farkında değilim. Hayır, burada. Ama yiyeceğiz mi? Yemedik. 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 Tam yemedik. <laughs> Sadece şuradan çıkarken bassam ona mükemmel olur. Aslında Janet'la bu şeyle bayağı taktik yapılır bu haritada. Mesela yanıma birini alacağım. O bana pas verecek. O ileri pas verecek. Ben de direkt şöyle. Şöyle gideceğim. Hepsini tamam. Hatta o uzaktan Ölmedim ki, ölmedim ki, ha ha ha, ölmedim ki, ölmedim ki. Tamam, hayır. Tamam. At. Yukarıdan at bir şekilde at işte. Evet. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Ellerim benim değişik çalışıyor. Mesela nasıl kontrol ettiğime bakın şu an. Ben böyle kontrol ediyorum her zaman.
Sorry, can't see you from here.
Ellerim gözüküyor zaten. Evet. Git sen oradan bir yere. Kuzey kanattan gidiyordu. Karşısına kaleci çıktı ve golü atamayacaktı. Çak da savaş topunda çak almış. Sanki topu da kendisiyle birlikte götürebiliyormuş gibi.
Gonna be a trip.
Mükemmel zeka bizim takım. Çok iyi. Zekamız bol, bol olsun inşallah. Hadi çıkarayım, acıdım hadi. Evet. Gel buraya, sen ne demek beni şeyini alırsın?
Sorry, can't see you from here.
Sorry, you can see the... Evet, son on saniye bitince tam köşeye ayarladım. Tam köşeye atacağım. on saniye bitsin, kırılsın her şey. Hangi köşe acaba? Bilin bakalım. Hangi köşe? Sağ köşe mi, sol köşe mi? Vurdu ve gol! Çok iyi bir gol Kuzey Çakır. Tam Ronaldo gibiydi.
This is your pilot speaking.
Evet. Ronaldo gibiydi Kuzey Çakır. Ve maç başlıyor. Yani rakip güçlü, evet. El Primo'da oynamayı falan. Bizde Baz var, Baz orta.
Gonna be a trip. I feel low.
Hadi ilk gol mü? E, maç çok kolaymış. Bu kadar mıydı maç? Hani bir şey sandım. Kolaymış bayağı maç. Gerçekten karşıya bot geldi, çok mutluyum.
Flying high as a kite and ready to fight. Don't be a downer.
İlk golü saldılar bir. <laughs> İlk golü de salmış olabilirler ama. Öyle bir ihtimal de var. Öyle bir ihtimal de var.
Field awesomeness.
Çünkü şu an iyi oynuyorlar. İlk golü salmışlar ya.
You clearly aren't a fan.
İlk golü salmışlar. Ben de kötü dedim adamlara. Duydular beni eminim. Eminim duydular beni. Eminim, çok net eminim. Duydular beni. Duydular. Evet. Evet. Hadi Kuzey. Sol kanattan hadi Kuzey. Hadi. Hayır. Gol! Kuzey.
Ronaldo. Gol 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 gol. Ronaldo. Ve son maç. Savaş topunun büyük ihtimalle son maçı. Tabii yenersek bu maçı. Evet hadi. Hadi. Yaparız. Janet'ı bugün yirmi rütbe yapmaya çalışıyorum.
This is your pilot speaking.
Direkt yirmi rütbe. Aslında bugün değil. Ama siz tek bir video olarak izleyeceksiniz.
Don't be a downer.
Ya tek günde yapardım aslında da. Tek günde yapardım aslında da.
On the flip side,
Üşeniyorum bir tık tek günde yapmaya, o yüzden. Belki de tek günde biter. Yani. Belki de biter.
rocket shield oxygen.
Evet. Evet gelme. Hadi. Hadi Kuzey. Hadi atla. <laughs> Koş Kuzey. Hadi Hank. Hadi Hank. Hadi Meg. Hadi Hank. Hadi Meg. Hayır öldüm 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 öldüm. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi yaparız hadi yaparız yaparız.
Flying high as a kite.
Git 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 koş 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 koş. Uç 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 uç. Yap işte bir gol.
It's gonna be a trip.
Çok güzel. Tamam aldım topu. Aldım topu. Meg koru beni. Shelly, ultili Shelly var, ne yapabilirim? Tamam aldım. Ben mi aldım? Yok Meg almış. Tamam. Hadi koşun. Koşun hadi koşun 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 koşun. Hadi ben de koşayım. Koşun. Hadi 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 hadi. Vur. Hadi niye adama verdim? Tamam. Tamam iyi durumdayız. İyi durumdayız. Çok iyi durumdayız. Hiç iyi durumda değiliz aslında. Tamam güzel. Tamam top bizde, top bizde. Topla beraber uçabiliyor olsaydım keşke. Keşke topla beraber uçabilseydim. Keşke top benimle uçabilseydi.
I feel low. Total bummer.
Tamam en azından biraz canını götürebildim de. Hadi sekiz saniye dayanalım. sekiz saniye dayanalım yeter.
Speaking.
sekiz saniye. Evet. Yes. O girerdi.
Son anda kazandık. Şimdi savaş topunu değiştiriyoruz. Harita ne olsun? Knockout. Ee, yok. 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 Ee, tam knockout olsun. En iyisi aralarından o. Yani. Yani. <laughs> yirmi rütbe yapacağım dedim ama çok emin değilim. Hadi. Karşıya bayağı iyi geldi. Karşıya bayağı iyi geldi. Gelmemesi gereken kadar iyi geldi. Tamam, biri gitti.
Remember, peeps, no points for second place.
Biri gitti.
Ice in my
İnternet de gitti. Tek sorun o. Kaç. Tamam. Evet.
able. Janet.
Hayır hayır hayır. Evet. Son bir E V kaldı. Hadi alırsın. O suların üstüne çıkabiliyor ama sen de onu geri, e, alırsın işte. Hadi. Niye o an vursaydın kazanmıştın Maisie. Maisie o an vursaydın bu maç senin de. Biliyor musun farkında değilim ama. Son anda kaçtım. Güzel güzel güzel. Fang bana atlamazsa daha güzel olacak.
Fly me to the moon. Don't be a downer.
Yok. Zaten maç gitmişti. Zaten Maisie'nin oynayışından sonra maç gitmişti.
Flying high as a kite and ready to fight.
Maç zaten gitmişti yani. Her türlü kaybetmiştik orada maçı. Her türlü kaybetmiştik yani. Değil mi? <laughs> Yani. Yani. Değil mi? Neyse evet. Karşı takım orta.
Flying high as a kite and ready to fight.
İnşallah. Beri e, Grom belki bir şey yapabilir. Şeyden Dog'dan çok umudum var.
Door.
Dog, karşı takımdaki Dog bir şey yapabilir bize. O sıra bizim takım. Gaz gitti zaten. Aynı Maisie. Aynı şekilde. Mükemmel bir takım olduk ya.
I'm on another level.
Evet. Son anda uçtuk gidiyoruz. Hayır, hayır. Tamam. Güzel.
Sweet and sour can.
Bu maç da gitti ki. Bu maçı çevirmemiz imkanı yok. İmkansız bir şey bu maçı çevirmek şu an.
I will show you where lobster spend
Direkt imkansız. İmkan tanımak istemiyorum. İmkansız bir şey.
Not groovy.
Bak sadece bayılttık ama internet.
Oh, bummer.
İnternet olmasa kazanmıştık. İnternet. Tek sorun internet. Evet hadi hadi hadi. Hadi kazanırız. Yani bu turu. Ama Maisie. Maisie çok kötü oynuyor. Ya bekliyor bekliyor. Dobun içine girsene. Evet. Bas. Hadi vur. Ya, ya iki tane vuruşunu boşa atıyor. Hadi Maisie. Hadi Maisie. Maisie ne yapıyorsun? Maçı sattı. Kaybettik. Niye acaba? Acaba niye? Knockout'u hiç sevmedim. Bir daha knockout oynamayacağım. Hadi çift hesaplaşma oynayalım. Ama keşke yanıma birini alsaydım. Şimdi nasıl çift hesaplaşma oynayacağım? Olsun. Olsun.
This is your pilot speaking.
Evet. Mükemmel. Çok iyi bir takım olduk. İkimizin de canı az.
You clearly aren't a fan.
İkimiz de güçlüyüz. Hadi. Oo. En azından biraz oynayabiliyorsun. Biraz biraz o da. Hadi git düşmanları öldür.
You clearly aren't a fan.
Düşmanları öldür. Hadi vur vur vur. Tek partta olmaz büyük ihtimalle. Part ikisini de çekmem gerekiyor.
Remember, peeps, no play.
Janet part iki yok ya. Çekmem büyük ihtimalle. Hadi. Hadi Gray. Hadi. on beş rütbe yapar bırakırım. Ne sen daha kötüsün bir kere. En kötüsü sensin. Adamların hepsini ben öldürdüm. Sen ne yaptın? Horul horul uyudun. Tam öyle bir şey yapmadın ama. Yani ben daha iyiydim.
It's gonna be a trip.
Evet. Ben daha iyiydim. Evet. Tek hesaplaşmaya geri döndüm. Nedeni ee, Knockout'ta kasamıyorum. Tek neden bu. Başka hiçbir nedeni olamaz.
Evet. Burada da kasamıyorum ama <laughs> burada en azından daha iyi. Ama internet, siz de görüyorsunuz internet. Her bütün e, işte bütün sorun internet.
Let's rock down!
iki yüz on beş kupa Janet'im var zaten. Tek amacım üç yüz kupa yapmak. Videodaki amacım. Ya şu an dokuz seviye yapsam falan çok rahat yaparım da.
Gonna be a trip.
Yani olmuyor. Altınım yok çünkü. Altınım bayağı az. sekiz seviye yapabilirim. Eşya alamam. O yüzden yedi seviyede kalsın. Hem biraz daha fazla bulacak belki ama olsun. Hayır.
People, Janet has left the building.
İşte yaşadığım olay tam olarak da bu. Birden sanki öldürebilirmişim gibi geliyor.
This is your pilot speaking.
Sonra adam iki vuruş yapıyor, hemen ölüyorum. Janet'in can, canı çok azmış. Janet direkt vurmuyor adama. Yani direkt vurmuyor. Yani az vuruyor, bir de canı çok az.
This is your pilot speaking.
Janet'i bayağı güçlü olarak bilirdim. İyi değilmiş. Çok iyi değilmiş. Evet, büyük aldık. Ortaya doğru gidiyoruz. O iki yükü alırım. Alırım. Geri. İşte bak, çok hızlı canım gidiyor. Canım çok hızlı gidiyor. Tek sorunum bu. Aslında çok az değil yani. altı bin üç yüz canım var. Ama canımı normalde bin vuran kişiler bana iki bin vuruyor. Bir şey oluyor Janet'a.
Pain.
Evet. Tamam, şuradan gir, bekle.
Not groovy.
Her ne varsa da zaten bende var. Hep elenen ben oluyorum. Birinci olmak sadece botlarlayken de. Şimdi takımda da geliyor güçlü kişiler. Ben de kalıyorum ortalarında yedi seviye Janet'la. Adamlar on bir seviye oluyor. E mesela versinler burada on bir seviye Edgar'ı bana. Kaybettiğim maç olmaz. İşte ben böyle yavaş yavaş bazı <laughs> öyle öyle yapmayı deneyeceğim.
Ve son yirmi kupa bitirmeme Janet'la çok sıkıldım. Evet, bu bir gerçek. Janet'la gerçekten çok sıkıldım. Bunu sadece şey de Janet e, o an çok o andan sonra Janet diye bağırdığım an, yani bağırmam saçma yereymiş. Çünkü Janet'ı normalde Janet on bir seviye gelsin bana. Oyunun en iyi karakteri değil de. Çok tamam, yükleri aldım buradaki. Evet, bunu da al. Hayır. Nasıl tek atamaz ama. Tek atamaz ama orada. İşte Janet bu yüzden kötü arkadaşlar. Janet bu yüzden kötü bir karakter. Allah Allah, sinirim bozuldu Janet'la. Janet önermiyorum. Almayın. Önermiyorum Janet'ı. Önermiyorum. Dog'u alın, bir şey alın. Önermiyorum Janet'ı. Berry bile daha güçlü Janet'tan. Bu ne ya? Sinirim bozuldu Janet'la. Janet adamlara vurmuyor direkt yani. Janet aldığım için çok pişmanım. Böyle bir video geldiği için de çok pişmanım. Şimdi başladım, başladım videoya. Video sözünü de verdim. Yani hayır, yapamadım o istediğim şeye. Olsun. İyi, şu an iyiyiz. Olsun, hiç sorun yok. Hadi iki maç yenmek, iki maç kazanmak lazım. Hiç sorun yok şu an. Evet. Son dört kupa yetiyor galiba. Son dört kupa yetiyor. Hadi şu kutuyu alalım. Kutuyu al. İlk dörde girmek amacım. Başlasın. Evet. Çok iyiyiz. Şu iki kutuyu alacağız. Evet. Mükemmel pozisyondayım şu anda. Evet. Hayır. Hayır. Ama evet arkadaşlar, uzun bir videoydu. Gerçekten uzun bir videoydu. Diğer videolar bu kadar uzun olmayacak eminim. Çünkü Janet olmadı işte. Anlayacağınız olmadı. Janet'la yapamadım. Arkadaşlar, Berry custom videosu Dog'dan daha sonra gelecek. Berry videosu bir sonraki haftaya bile ertelenebilir. Nedeni Dog'u kastıktan sonra aşamalı custom videosu gelecek. Şu an kasıyorum da. Ya ben başlamayı büyük ihtimalle gizemden başlarım. Elmastan da değil de gizemden veya efsaneviden başlarım. Tabii yapabilirsek.
Yani bayağı gideceğim. Emin olabilirsiniz bundan. O zaman bu videoyu da Janet'la kapatalım. Arkadaşlar çok kötü bir zaman aradan, yani benim yorulduğum bir zaman aralığından herkese görüşürüz. Ya, video tabii ki güzel oldu. O zaman neyse, herkese görüşürüz. Bu videodan da bay bay.